Sistemsel bir, multidisipliner bir e, olay bu.
Evet. Çok güzel bir
E, ben hekim olduğum için daha farklı bakabiliyorum. Yani şimdi başarıya, sağlığa, iyiliğe giden yol iki basamaklı. Birincisi teşhis, ikincisi tedavi.
Evet.
Bu sistem bunu ikisini de çok başarılı yapıyor. Çok detaylı bir analiz geliyor. Yani size beş doğrusu on yanlışı var işte şu konu diye bir analiz gelmiyor sayın veliler. Çocuğunuzun sizin bildiğiniz özelliklerini nicelik olarak geliyor. İşte şu yüzde yirmi beş şu konuda başarısı var, yüzde kırk beş şu konuda başarısı var, şu saat dakikadan sonra dikkati dağılıyor diye. Bana göre en büyük profesyonellik sizin açınızdan doğru kişiye doğru öğretmeni seçebiliyorsunuz. E, çünkü iki kamerayla e, tespit ediliyor. Benim beşinci sınıfı bitiren çocuğumun kalemi tutuşunu bile hoca Büşra hocamız düzeltti. Sonunda size mutlaka bir geri bildirim geliyor. Şu bugün bunu yaptık. Bu şu işte Su kızımın adı Su. Bu şu derste şu konuda çok ilgiliydi, bilgiliydi, zevkle yaptık vesaire diye. Kafasının içeri açılıyor. Problem nerede? Niye anlamıyor? Bunu anlamamasının sebebi belki bir alt konu. Ona gidiliyor. O konu önce hallediliyor. Ondan sonra onun üstüne yapılıyor. O yüzden özel dersten de çok farklı, online dersten de çok farklı. İkisinin entegre edilip bir seviyeye taşınmış bir hali.